Kıymetli dostlar, Çözüm Noktası programında yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar İsmail Hocam. Değerli dostlar hoş geldiniz.
Evet kıymetli dostlar, ülkemiz zor bir dönemden geçiyor. Bir deprem felaketi yaşadık. 7'sinden 77'sine kadar herkes bu durumdan etkilendi. Haliyle deprem bölgesinde yaşayan insanlar daha çok etkilenmiş olmalarına rağmen dünyanın değişik bölgelerinde yaşayan insanlar da bu deprem felaketinden dolayı kimisi akrabalarını kaybetti, kimisi sevdiklerini kaybetti, kimisi dostlarını kaybetti ya da onların evsiz kalması, barksız kalması, şu an zor durumda kalmaları nedeniyle bir şekilde zor günler geçiriyoruz hep beraber. Haliyle yetişkinler bir şekilde bunu anlamlandırabilirken, bununla ilgili kendilerine göre bazı şeyleri yorumlayabilirlerken çocuklar birçok konuyu anlamlandıramayabiliyorlar. Onlar daha çok zorlanabiliyorlar bazı konularda. Bir de bu işten zarar görmüş, yakınlarını kaybetmiş çocuklar var. Her durumda bir kişiye ölüm haberi vermek, bir yakının vefat haberini vermek her durumda zaten zorlu bir süreç. Hele hele bu durum çocuklar için söz konusuysa bu daha da zorlu bir süreç haline geliyor. Bugün bu bölümde yakınları vefat eden kişilere nasıl haber verilmesi gerekir ya da ne şekilde, hangi usulde haber verilmesi gerekir? Bu konularla ilgili bir bölüm çekelim arzu ettik. Evet Musa Hocam, küçük büyük herkesi etkileyen bir süreç, kayıp durumu, yas durumu. Bu durumda yakınlara nasıl haber vermek lazım? Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet kıymetli dostlar, zor bir bölüm, zor bir konu. Maalesef bunun çocuklara anlatmanın, ölümü çocuklara anlatmanın, bir yakınını kaybetmeyi çocuklara anlatmanın kolay bir yolu yok. Doğru bir yolu var. Biz size bugün bunun doğrusunu anlatmış olacağız. Çocuklara nasıl anlatabilirsiniz? Yaş seviyelerine göre bunlara değinmiş olacağız. Evet kıymetli dostlar, çocuğunuza veya yakınınıza bu yas dönemini anlatmak, ölümü anlatmak önemli. Çünkü birçok çocuk bunu zihninde anlamlandıramayabiliyor ya da birçok çocuk bunu yanlış anlamlandırabiliyor. Öncelikle şunu söylemek lazım. Bir ölüm haberini çocuğa vermek için mutlaka o çocuğun bir yakını, onun kendisine güvendiği bir yakını olması lazım. Annesi babası olabilir ya da güvendiği, tanıdığı bir yakını olması lazım. Daha önce kendisini hiç tanımadığı, Uzman da olsa ilk defa gördüğü birisinin bu haberi vermesini doğru görmüyoruz. O yüzden yakınlarından kendisine güvendiği, annesi babası olabilir ya da kendisinin güvendiği, daha önce tanıdığı birisi tarafından bu haberin verilmesi doğru olacaktır diyoruz kıymetli dostlar. Evet, çocuğunuza yaşadığı yaş döneminde destek olabilmeniz için öncelikle olayı algıladığını, nasıl algıladığını ve o çocuğun o yaşta hangi durumlara, nelere, neye ihtiyaç duyduğunu anlamanız, farkında olmanız çok önemli. Ben yaş yaş bunu anlatayım çünkü yaş seviyelerine göre çocukların bunu anlamaları ve anlamlandırmaları farklı olacaktır. Öncelikle 0-2 yaş dönemine baktığımızda yaş tabii daha çok küçük, durumun çok fazla farkında değil. Bir bağlandığı kişi ise bu çok yakınıysa, annesi babasıysa bu bağlandığı kişinin yokluğunu 0-2 yaş döneminde dahi olsa fark edecektir. Uzun süreli bir ayrılık olacaktır tabii burada. Çocuk fark edecektir onun yokluğunu ama uzun süreli ayrılıkta ne olduğunu yine anlamlandırmaya çalışacaktır. Ve tabii ki bebek dahi olsa ona acı verecektir. Evet, bu bebeğin rahatlaması için onu mutlaka kucağına alıp bir şekilde sırtını sıvazlayıp ona ninni veya şarkılar söyleyip ona sarılabilip kucağımızda sallayabilip sevdiği oyuncağı ona verip bir şekilde onu rahatlatmakta fayda olacaktır değerli dostlar. Onu mutlaka ve mutlaka yalnız bırakmamaya ve bir şekilde var olan düzenini bozmamaya devam etmek lazım. Bu düzenden kasıt uyku düzeni, beslenme düzeni, oyun yaşıyorsa oyun düzeni gibi bu düzeni devam ettirmeye özen göstermek lazım. Tabii bahsettiğimiz konu deprem bölgesi olduğunda bunu sağlamak zor olacaktır. Mümkün olduğu kadar imkanlar çerçevesinde yine onun uyku düzenine ve beslenme düzenine mümkün olduğu kadar bir şekilde düzene sokup öyle hayatını devam ettirmeye çalışmak çok önemli olacaktır o bebek için diyoruz değerli dostlar. 3-5 yaş arasına geldiğimizde artık biraz daha büyümüş oluyorlar. Büyümüş oldukları için biraz daha etrafında neler olduğunun farkındalar bu çocuklar. O yüzden öncelikle bu çocuğa ölüm hakkında neler bildiği sorulabilir. Önce şuna bakıyoruz. Çocuk ölüm hakkında neler biliyor, neler duymuş ya da bunu nasıl anlıyor? Çünkü bu yaşlarda çocuklar meydana gelen ve çevrede olan ölümlerle ilgili bazı bilgilere sahip olabilirler. Bazı farkındalıkları oluşmuş olabilirler. Sonra Uygun bir zaman belirleyip onu böyle baş başa olacağımız bir yerde karşımıza alıp şöyle başlayabiliriz konuşmaya. İşte hani evladım, oğlum, kızım nasıl hitap ediyorsak. Şimdi seninle bir konu hakkında konuşmam gerekecek diyerek çocuğunuzun ölümü nasıl algılıyorsa benzer ve çok önemli değerli dostlar, basit cümlelerle, ufak cümlelerle, uzun olmadan kısa cümlelerle ona açıklama yapabiliriz. Mesela şöyle diyebiliriz. İşte kimi kaybettiyse, kaybımız kimse, ölen kimse, işte annen, baban ya da herhangi yakınıysa artık hayatta değil diyebiliriz. Ya da <clears throat> artık yanımızda değil diyebiliriz. İşte falan, işte annen, baban ya da kimse öldü ama hep kalbimizde olacak diyebiliriz. Öldü ama seni hep çok sevecek diyebiliriz gibi örnekler kullanarak çocuğa ölümü anlatabiliriz. Çocuklara ölümü anlatırken şunu da izah etmek lazım tabii ki. Yaşamak ne demek? Hani önce yaşamak ne demek? Bunu anlatarak ölümü anlatmakta fayda var. Yaşamak şu demek: nefes almak, yürümek, koşmak, hareket etmek, kalbinin atması, konuşmak demek. Ama işte ölen kimse, annen, baban, kardeşin, deden, arkadaşların ve benzeri artık bunları yapamayacak gibi açıklayabiliriz. Çocuklara ölen kişiden bahsederken derin bir uykuya daldı, uzun bir yolculuğa çıktı vesaire gibi ifadeler kullanılmasını istemiyoruz. Ne anlatırsak anlatalım mutlaka doğruyu anlatmak lazım. Çünkü böyle söylediğimizde çocukta bir beklenti oluyor. Hani uzun bir yolculuğa çıktı, bir gün gelecek. Öldüğünü kabullenmiyor bu çocuk, bir gün geleceğini bekliyor. Derin bir uykuya daldı dediğimizde he, uyudu, bir gün uyanacak diye onu bir beklentiye giriyor ve yaşadığı süreç yas süreci değil. Yaşadığı süreç o özlem sürecini yaşamaya başlıyor bu sefer ve sistem bunu kabullenmekte zorlanıyor değerli dostlar. Evet, çocuğunuz.
Hocam tam burada şunu sormak istiyorum. Derin bir uykuya daldı dediğimiz zaman kendisiyle de uyku problemleri yaşama ihtimali ortaya çıkabilir mi? Uyku ile ilgili korkular, uyumak istememe vesaire gibi.
Evet, çünkü aradan bir süre geçecek. O yakını kimse bir türlü gelmeyecek, bir türlü uyanmayacak. Acaba ben de uyursam ben de uyanamaz mıyım gibi uykuyla alakalı bir problem, sıkıntı yaşayabilir. Ya da bir yakını bir yere gitti, çok basit yani belki çok kısa süreli bir yere gittiğinde hani yolculuğa çıktı, yolculuktan bu sefer korkar olmuş olacak. Onunla alakalı bir kaygı yaşamaya başlayacak. Kimsenin yanından ayrılmasını istemeyecek. Gitti ama ya gelmezse gibi olacak veya kendi bir yere gitmeye de korkacak. Ya ben gidersem ya gelmezsem gibi korkular yaşayacak. O yüzden değerli dostlar, Zor, çok zor. Maalesef bunun kolay bir yolu yok. Ancak doğru bir yolu var. Doğru yolunu ifade ettiğimizde de mutlaka çocuğa doğruları söylememiz lazım. İşte şu anda çok üzülmesin, bundan çok fazla etkilenmesin gibi biraz hani güreşte bir tabir vardır, arkadan dolanmak tabiri. Arkadan dolanarak ifade ettiğimizde, anlattığımızda bu çocuk kafasında bunu tam oturtamayabilecek veya yarın ileride meselenin aslını öğrendiğinde bize olan güveni de sarsılma ihtimali var kıymetli dostlar. İşin bir tarafı bu. Tabii hani yetişkinlerle görüşüyoruz. Yetişkinlerle görüştüğümüzde çocuklukta yaşadıkları kayıpları bu şekilde öğrendiğinde şunu söylüyorlar. Yani benim işte babamın öldüğünü anlamaya hakkım yok muydu? Benim o süreci yaşamaya hakkım yok muydu gibi ifadeler kullanarak o dönemde ona söylemeyenlere karşı olumsuz duygular geliştirebiliyorlar. Bu duyguları uzun yıllar taşıyabiliyorlar değerli dostlar. O yüzden doğru ifade etmek, doğruyu ifade etmek çok önemli, çok kıymetli.
Hocam altını çizmek istiyorum. Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Bu süreçte yas sürecini yaşına uygun bir şekilde yaşamasına fırsat vermemiz gerekiyor. Halbuki bunu fırsat vermezsek bu zaman özlem süreci yaşatmış oluyoruz. Yas süreci, özlem süreci bence önemliydi bu. Tekrar bir altını çizmek istedim hocam. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Tabii kıymetli dostlar, henüz 3-5 yaşında olduğu için daha çocuk ve hangi ortamda olursa olsun, deprem yıkıntıları altında o ortamda bile olsa çocuk oyun çağında bakarsınız hani yakınlarını kaybetmiştir ama elinde belki işte deprem yıkıntılarının arasından bulduğu herhangi bir objeyi oyun olarak kullanabilir. Bu bahsettiğiniz şeylerden hiç etkilenmiyor gibi görünüp oyuna dönebilir, hiç ilgilenmemiş gibi davranabilir. Bir süre oyunlarında ölümü oynayabilir ve sonra soru sormaya başlayacaktır mutlaka. Sonra bununla alakalı zihninde yavaş yavaş geldikçe, tekrar tekrar bunu zihninde düşünmeye başladıkça bununla alakalı size sorular soracaktır. Sorular sordukça sorduğu sorular kadar, sorduğu sorularla ilgili mutlaka ve mutlaka cevap verin ve verdiğiniz cevaplar mutlaka doğru cevaplar olsun, onun yaş seviyesine uygun cevaplar olsun diyoruz kıymetli dostlar. Evet, tabii.
Hocam tam da burada bahsettiğiniz konuyla ilgili bir tweet görmüştüm. Paylaşmak istiyorum. Bir köyden gönderilmiş bir tweet. Çocuklar, herkes enkaz altında, kimisi kurtarılmayı bekliyor vesaire. Orada çocuklar plastik kaplar, plastik oyuncaklar, bir şeyler bulmuşlar. Onlardan oyuncak yapıp kumlarla oyun oynuyorlar. Tweet'i yazan kişi de şöyle demiş altına: Hayat çocuklar için devam ediyor. Utanarak, sıkılarak söylüyorum ama lütfen eşya gönderirken oyuncak da gönderebilir misiniz diye böyle bir tweet yazmıştı. O aklıma geldi size anlatırken.
Evet, yine siz anlatınca benim de aklıma geldi. Türkiye'de olan arkadaşlar, birçok insanla irtibatı kuran uzman arkadaşlardan bahsediyoruz. Oraya oyuncak göndermek için kampanya başlattılar. Ben yürekten tebrik ediyorum. Evet, birçok ihtiyacı fark edebiliyorlar. İşte oradaki hayatı devam ettirebilecek olan malzemelerle alakalı ihtiyaçlar öncelikle akla gelebiliyor. Fakat çocukların oyuncak ihtiyacı biraz arkada kalabiliyor. Onu da ihmal etmemek lazım. Yine tabii gönderirken çocukların ihtiyacını karşılayabilecek oyuncak ihtiyaçlarını göndermekte fayda var kıymetli dostlar. Evet, çocuk
Çocukların dili oyuncak değil mi hocam? Öyle diyoruz. Çocukların dili oyuncak.
da şöyle söylüyoruz değerli dostlar. Nasıl hani kuşlar uçar, balıklar yüzer, çocuklar da oynar. Çocukların hayatı, yaşama şekli bu. Çocuklar için sizin normal rutininiz neyse çocukların da oynaması onların hayatının rutini, hayatının normali. Onların hayatı öyle. Her şeyi oyunla yapıyorlar. Her şeyi oyunla deneyimliyorlar. Hayatı oyunla deneyimliyorlar. Dolayısıyla oyun oynamak onlar için eğlenmek değil aslında. Hayatı deneyimlemek. Onlar da kendilerine göre hayatı bu şekilde deneyimlemiş oluyorlar. Evet İsmail Hocam, çocukların aklında şu tür sorular olacaktır mutlaka. Onları zihninde alıp verecektirler mutlaka. Ve soruları buradan sormaya başlayacaktırlar. Çocuk düşünüyor, evet annemi kaybettim, babamı kaybettim. Peki şimdi bana kim bakacak? Ben ne olacağım? Geri dönecek mi? Gibi sorular zihninde devamlı onu meşgul eden sorular olacak. Ve çocuklara tabii bu sorularını, bu endişelerini giderecek yönde cevaplar vermekte, onları bu konuda tatmin etmekte çok fayda var. Örneğin şöyle söyleyebiliriz. İşte kim bakacaksa, onu kim sahiplenecekse, işte anne baba vefat etti, teyze hayatta, amca, dayı, hala hayatta. İşte şöyle söylememiz lazım, kafası bu konuda net olsun. Evet biliyorum anneni kaybettin, babanı kaybettin ancak endişelenme, sana teyzen seni çok severek bakacak. Ya da sana kesinlikle ve kesinlikle ben çok iyi bakacağım, seninle birlikte olacağız ve senden ayrılmayacağım gibi kafasındaki bu endişeyi giderici cevaplar vermek lazım diyoruz kıymetli dostlar. Evet, maalesef geri dönmeyecek ama onu her zaman özlediğimizde dua edebilir, sevgimizi gönderebiliriz gibi ifadeler de onun bu konuyu daha iyi anlamasında ona yardımcı olacaktır. Devamında şöyle söyleyebiliriz. Çünkü onu özleyecek, o artık yok, onu bir daha görmeyecek. Ama şöyle söyleyebiliriz. Fotoğraflarına, videolarına bakabilirsin.
Onun fotoğraflarına, videolarına bakarken okulda neler yaptığını ya da bugün neler yaptığını ona anlatabilirsin. Eğer hani işte kaydetme cihazı varsa işte sesini burada kaydedip onun için bir anı albümü oluşturabilirsin gibi ifadeler söyleyebiliriz. Yani o yok ama hani senin duygularında yaşıyor, senin zihninde yaşıyor, anılarında yaşıyor ve yine sen onunla irtibat kurabilirsin. Neler söylemek istersen ona söyleyebilirsin şeklinde ifade edebiliriz. Ve evet, o vefat etti, o öldü, artık aramızda olmayacak ama onunla bu şekilde diyalog kurmaya devam edebilirsin şeklinde söyleyebiliriz kıymetli dostlar.
Evet. Şu ana kadar anlattıklarınız 0-5 yaş arası dönemle ilgiliydi. Peki hocam, okul dönemi dediğimiz 6-12 yaş döneminde bunu nasıl anlatmalıyız çocuklara?
Evet.
Onlar biraz daha bilinçlenebiliyorlar. Biraz daha bazı şeylerin daha iyi farkında olabiliyorlar.
Evet, 6-12 yaş okul dönemi dediğimizde artık çocuklar ölüm gerçeğini bu yaşta kavrayabiliyorlar. Ölümün ne olduğunu ve ne anlama geldiğini bilebiliyorlar. Ölen kimsenin geri gelmeyeceğini fark edebiliyorlar, düşünebiliyorlar ve bu gerçekle yüzleşmek onlara çok daha korkutucu gelebiliyor ve bundan dolayı çok daha endişeli olabiliyorlar. Ve artık çocuklar ölümü sorgulamaya başlıyorlar. Ölümü sorgularken ilginçtir, kendilerini suçlayabiliyorlar. Kendilerini suçlayıcı düşüncelere girebiliyorlar. Kendi suçlarının olup olmadığına dair sorular sormaya başlayabiliyorlar. Kendi suçlarının veya davranışlarının sonucu olup olmadığıyla alakalı sıklıkla bu soruyu tekrar edebiliyorlar ve çocuklara bunun onların suçu olmadığını sıklıkla tekrar edip zihnindeki bu soruyu gidermelerine yardımcı olmak lazım. Evet, bazı çocuklar yine oyunlarına ve arkadaşlarına hızla dönebilir. Hiçbir şey olmamış gibi duyarsız davranabilir, sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Bu tip durumlarda ona zaman vermek lazım. Sevgi dolu, şefkatli, sabırlı olmaya gayret etmek lazım. Evet, o çocuk da yine kendini hazır hissettiğinde, sormak istediğinde yanımıza gelecektir ve bazen böyle girizgah yapmaya çalışarak bazen de aniden sorular sorabilir kıymetli dostlar. Yine bu durumda her seferinde olduğu gibi o soruları sorduğunda ilk önce şuna bakıyoruz. Bu konuyla alakalı neler bildiğini, ölümün ne demek olduğunu ona soruyoruz. Bu şekilde ona sorarak önce onun neler bildiğini anlamaya çalışarak başlayabilir. Sonra olayla ilgili merak ettiği konuları daha net anlatabilirsiniz. Neler oldu, deprem neydi, depremin anlamı neydi ve şu anda biz neler yaşadık? Bunu onların yaş seviyesine göre anlatabiliriz, izah edebiliriz. Tabii ki deprem altından şu anda bir sürü kayıplarımız çıktı. Onlar belki bir şekilde hani mezarlığa defnedildi. Bu çocuklarla 6-12 yaş, okul yaş çocuklarından bahsediyoruz. Beraber mezar ziyaretinde bulunabilir kıymetli dostlar. Hiçbir mahsur yok. Gidip orada onunla bir şekilde ne söylemek istiyorsa mezarda, mezarlığın başında o yakını kimse onunla konuşabilir ve duygularını rahat bir şekilde, özgür bir şekilde yaşamasına imkan sağlanabilir. Ağlayacaksa ağlasın, ona ne söylemek istiyorsa söylesin. Bazen sessiz durmak ister, hiçbir şey söylemek istemez, sadece orada durmak ister. Müsaade edin, dursun, mezarına baksın, mezarının başında dua okumak istiyorsa, biliyorsa dua okusun, onunla temas kurmak istiyorsa bırakın onunla temas kursun. Ağlamak istiyorsa, hıçkıra hıçkıra ağlamak istiyorsa ağlasın ve bu şekilde kendi duygularını yaşamasına destek olun, fırsat tanıyın, imkan tanıyın kıymetli dostlar.
Biraz daha büyük çocuklara nasıl ifade etmeliyiz? Ergenlik dönemi 13 yaş ve üzeri hocam.
Evet, 13-18 yaş ergenlik dönemine baktığımızda tabii artık birçok şeyin artık hani yetişkinler kadar, aşağı yukarı yetişkinler kadar farkındalar. Yani ölüm dediğimizde ölümden bahsediyoruz. Ölümün geri döndürülemez olduğunu ve herkesin başına geldiğini anlarlar. Herkes bir gün doğar, yaşar ve bir şekilde kendi kaderini yaşadıktan sonra ölür. Bunu bilirler. Bazen baktığımızda hani ergenlik döneminde her şeyin farkında olsalar da verdikleri tepkilerden böyle bir umursamamak veya tam tersi aşırı üzüntü, yine suçluluk, kendileriyle alakalı suçluluk ya da ilginçtir yine öfke, ölen kişiye karşı duydukları öfke, yaşanılan duruma karşı duydukları öfke, devamında odaklanamama, işte günlük faaliyetlerde yapması gereken şeylerde onlara odaklanamama ya da ilginin azalması gibi farklı tepkiler görebilir. Bu yine kişiden kişiye değişeceği gibi aynı kişide farklı zamanlarda farklı şekilde de ortaya çıkabilir. Evet, bazı ergenler afet sonrasında işte hani şöyle bir duyguya kapılıyorlar. Neden ben hayatta kaldım? Hani onlar öldü, onlar gitti. Keşke ben de ölseydim. Niye ben hayatta kaldım ki? Neden ben yaşıyorum ki? Yaşasam ne olacak ki? Şeklinde sorular aklına gelebilir, sorgulayabilirler. Ve bundan dolayı hayatta kalmasından dolayı bile suçluluk yaşayabilir. Çünkü bütün yakınlarını kaybettiler ya da sevdiği bir yakınını kaybettiler. Keşke ben de ölseydim şeklinde düşünüp suçluluk duygusu yaşayabilirler.
Yaşadığı duygunun yoğunluğuna bağlı olarak hayattan zevk alamama, kötü alışkanlıklar edinme, kendine zarar verme vesaire gibi davranışlar sergileyebilir. O yüzden gençleri, ergenleri mümkün olduğu kadar yalnız bırakmamak lazım. Mümkün olduğu kadar onların yanlarında olduğumuzu onlara hissettirmek lazım. Gerek fiziki olarak yanlarında olduğumuzu, gerekse işte hani uzaktayız şu anda ama yakınlarımız orada. Düzenli olarak, devamlı olarak arayarak onun yanında olduğumuzu hissettirmek. Ya da ne zaman isterse bize ulaşabileceğini, arayabileceğini, bizimle irtibat kurabileceğini ona hissettirerek onu yalnız hissettirmemek lazım kıymetli dostlar. Evet, bazılarında...
Peki hocam, burada bir soru sormak istiyorum. Diyelim ki çocuk bunları dile getiriyor.
Buyurun hocam.
Annemin yanına gitmek istiyorum ben de, babamın yanına gitmek istiyorum, ben de ölmek istiyorum gibi. Tabii ki yaş dönemine göre verilecek cevaplar ya da yaklaşımlar değişebilir ama bunu ne kadar ciddiye almalıyız ya da ne söylemeliyiz?
Burada yapmamız gereken şu kıymetli dostlar, çocuk orada bir yasını tutuyor, bundan dolayı kendini suçlu hissediyor. Önce lütfen ve lütfen müdahale etmeden ne kadar ihtiyaç duyuyorsa, ne anlatmak istiyorsa, ne konuşmak istiyorsa bırakın anlatsın. İçinde o suçluluk duygusu varsa, içinde o kızgınlık duyguları varsa ya da içinde hissettiği o duygular neyse. Öncelikle bunu anlayın ve sonra ona aynalama yaparak geriye ona ifade edin. Evet, şunları şunları hissediyorsun. Seni anlıyorum. Yaşadığın süreç çok zor bir süreç. Seni anlıyorum. Bana istediğin kadar bu konuda bahsedebilirsin, istediğin kadar konuşabilirsin. Ne zaman istersen bana ulaşabilirsin ya da eğer oradaysanız ne zaman istersen yanıma gelebilirsin şeklinde söyleyip, yani orada bir şey söyledi hemen işte o bir problem, o problemi çözmeye çalışalım. İlk anda bunu yapmaya çok gerek yok. Ancak tabii ben ölmek istiyorum, yaşamak istemiyorum ifadesini kullandığında bunu ciddiye almak lazım, yalnız bırakmamak lazım. Fakat bunu söylerken şu andaki kederinden dolayı bunu söylediğini, suçluluk duygusundan dolayı bunu söylediğini de unutmamak lazım. Yanında olduğumuzu, yalnız olmadığını hissettirmek ve bu duyguları neden yaşadığını, neden böyle hissettiğini anladığımızı ona ifade etmek lazım. Sonrasında bu senin suçun değildi. Deprem dünyanın çok farklı yerlerinde belli dönemlerde yaşanabilen bir şey. Biz de şu anda bu depremi yaşadık ve depremde bazı kayıplar olur. Bu senin suçun değil. Bu doğal bir afet. Bu kimsenin suçu değil. Bu doğal bir afet şeklinde. Evet, onların öldüğüne üzülüyorsun. Onların öldüğüne İçten içe keder hissediyorsun. Ben de çok üzülüyorum. Biz de çok üzülüyoruz. Ben de senin gibi ağlıyorum. Ben de senin gibi yaşamaktan zevk almıyorum. Nefes almaktan zevk almıyorum. Ancak yaşamaya devam ediyoruz. Hayat devam ediyor şeklinde destek olmakta fayda var kıymetli dostlar.
Evet hocam, süremizin de sonuna doğru geliyoruz yavaş yavaş. Toparlayacak olursak son olarak bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, son olarak şöyle söyleyeyim. Bazı çocuklar da bazı ergenler de kendilerini çok fazla sorumlu hissedebiliyorlar. İşte annesini babasını kaybetmiş ve kardeşleri hayattaysa bu sefer anne babalarına kardeşlerine karşı anne babalık rolü üstlenmek isteyebiliyorlar. Ergenler anne babanın sorumluluklarını yüklenmeden, yaşının ötesinde sorumluluklar onlara vermeden, ölümün yol açtığı değişiklikleri beraber onunla birlikte tartışabilir. Duygularını anlamlandırmasına ve o duyguları yönlendirmesine destek olabiliriz. Örneğin şöyle söyleyebiliriz. İşte artık annen olmadığı, baban olmadığı için evet evdeki sorumlulukları paylaşmamız gerekiyor. İşte ben mesela bir akrabasıyım, halasıyım, amcasıyım, teyzesiyim neyse. Birlikte seninle bu sorunları paylaşmamız gerekiyor. Sen şunları şunları yaparken ben bunları bunları yapabilirim. Ama unutma ben senin hep yanındayım. O çocuklara o yaşta annelik babalık sorumluluğu da vermemek lazım. Evet, belki abiler, belki ablalar abilik sorumluluğu üstlenebilir, ablalık sorumluluğu üstlenebilir. Ancak annelik babalık sorumluluğunu üstlenmesi onun için çok zordur. O yükü taşıması çok zordur. Belki orada ihtiyaç duyduğu şeyleri yakınları olarak bizler üstlensek o çocuğun üstüne bu yük kalmasa çok daha iyi olacaktır kıymetli dostlar.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Yine çok kıymetli bilgilerdi bizim için. Ben şunu ilave etmek istiyorum hocam. Nasıl ki mutlu bir haber aldığımızda, sevinçli bir haber aldığımızda o sevinci yaşıyoruz, doyasıya yaşıyoruz ve günler geçtikçe bu sevincimiz, mutluluğumuz devam ediyor ama azalarak devam ediyor. Şimdi bu da yas süreci, bu da ölüm haberinin geldiğinde duyulan bir üzüntü süreci. Bunun da zamanında yaşanması gerekiyor. Nasıl ki çok güzel bir haber aldık, ya bunu şimdi değil de bir yıl sonra sevinelim gibi bir şey demiyoruz. Buna şu anda değil de 10 yıl sonra mutlu olalım demiyoruz. Aynen bunun gibi bu da bir süreç. Hoşumuza gitmese de, istemesek de, arzu etmesek de ama hayatında bir gerçeği. Bu sürecin de zamanında ve çocukların yaşına uygun olarak yaşanması gereken bir süreç.
Evet kıymetli dostlar, bir bölümümüzün daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrar sosyal medya hesaplarımızı sizlere hatırlatmak istiyorum. Sorularınız olursa oralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Biz deprem nedeniyle her gün bir bölüm çekmeye çalışıyoruz. Devam etmeyi de planlıyoruz Allah nasip ettiği sürece. Ama biraz da sizlerden gelen sorulara da cevap vermek arzu ederiz. Musa Hocam tekrar çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Rica ederim hocam. Saygılar. Tekrar görüşmek üzere.